Herkese selamlar arkadaşlar. Nostalji bölümümüze devam ediyoruz. Underground 2 ile Need for Speed ile devam ediyoruz videolarımıza. Bugün çok özel bir araba var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Toyota Supra ile oynayacağım. Modifiyesini bizzat <laughs> kendime ait. Aradım taradım. Hadi dedim hazır hali var mı? Modifiyeli hali var mı? Yok. Hiçbir yerde yok tabi. 2004'ten bahsediyoruz. Yani 2004'teki video YouTube'da kaldıysa helal olsun yani. Neyse, ben de Supra ile oynamak istiyordum. Supra'yı kendim yaptım. Modifiyesi bana ait. Benzetmeye çalıştım. Bir şeyler kendimden bir şeyler kattım. Ve bu özel haline getirdim Supra'yı ve Supra'yla da yarışıp videosunu çekelim bakalım. Nasıl olmuş arabamız, canavarımız. Biraz andırıyor, andırmıyor. Yorumlarda belirtirsiniz andırıyor mu, andırmıyor mu, olmuş mu, olmamış mı? Olduysa filmdeki haline benzetebildik mi? Yorumlarda bekliyorum. Tartışalım bunu. Tabi eksenimize dönersek bu yarış ne olur? Piç olur. Araba sürmesini bilmeyen diyenler var. <laughs> Kardeşim biz ölmedik, geri geldik. Söyleyeceğim cümleyi unuttum. Yani bir cümle var aklımda, kurmaya çalışıyorum. Ama bir yandan da o cümleyi kuramıyorum. Yani ebe be ebe yaparak gitti. Lan yine çarpışan arabalara benzedi ya. Bir oraya çarpıyoruz, bir buraya çarpıyoruz. Bir yandan da mutlu oldum biliyor musunuz ya? Supra'yı yapabildik de biz bu arkadaşları yakalamayacağız herhalde ya. Yani bu haritada ben ilk defa oynuyorum. Nasıl bir harita bu? Yardım edin. Geldim, geldim, geldim. Yetiştim, yetiştim, yetiştim. Daha ilk tur kaybettiğimiz bir şey yok. Kazanmak için geliyorum. Supra ile geliyorum. Yakaladım. Az daha köprüye kafa atıyordum.
Yakaladım yakaladım, arkalarındayım. Lan konuşamıyorum, çok heyecanlı şu an. Şunları geçmem lazım. Neyse. Birkaç daha bölüm daha çekeriz bu oyunda. İstediğiniz araba varsa yazarsınız. Sana şöyle bir atayım ben kenara. Yine aynı yere çarptım ya. Özel olarak görmek istediğiniz araba varsa, özel olarak görmek istediğiniz oyun varsa yorumlarda belirtirsiniz. Oynarız. Bu arada arkadaşlar, yani ben bu oyunu torrentten indirdim. Torrent linki veremiyorum maalesef ki. Yani malum. Ama Discord linkim mevcut. Discord sunucum açık. Ya Discord sunucuma gelip orada benimle iletişime geçerseniz orada seve seve yüklemenize, linklere yardımcı olurum tabii ki de. Sunucuya geldiğinizde yazmanız yeterli. Ya böyle bu tarz oyunlara ulaşmak biraz sıkıntı olabiliyor. Farklı yollara başvurabiliyoruz maalesef. Piyasadan kalktıkları için. Çok fena geldim. Çok fena geldim. Yakaladım. <clears throat> Öyle yani. Bu tarz oyunlar iyi hissettiriyor. Oynamak keyifli oluyor. Yani hala oynayan arkadaşlarım, kardeşlerim var. Bazen yorumlarda yazıyorsunuz. Sağ olun, var olun. <clears throat> Yani şu an günümüzdeki oyunlardan daha fazla zevk verdiği kesin yani. Bu arabada özel bir araç. Filmdeki Supra'ya benzetmeye çalıştık. <clears throat> Benzedi, benzetmedi bilmiyorum. Son sıradan gelip birinciliği almak iyi oldu, güzel oldu. İyi sürmeye dikkat ediyorum. <laughs> Eğer o arkadaş videoyu izlerse.
Yapay zekaya vurmayalım da son anda yarışı vermeyelim ya. Arkadaşlar bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Abone olabilirsiniz. Ben tabii ki de ya aslında yani istemek saçma geliyor bir yandan ya. Abone olabilirsiniz, beğeni atabilirsiniz. Ya tabii ki de abone olmak isteyen abone olabiliyor. Yani beğenmek isteyen beğenebiliyor. Yani bizde zorlama yok. Bende zorlama yok. Dilerseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorum mutlaka yapmanızı isterim. Hoşuma gidiyor. Yorum, beğeni, tabii ki de takipçi. Yarışı da kazanmış oldum Supra'yla. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Size eğlenceli bir vakit geçirebilmişimdir yani. Benimle beraber siz de eğlenmişsinizdir umarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Allah'a emanet olun.